ELAZIĞ VALİSİ ÖMER TORAMAN, HAZARBABA KAYAK MERKEZİ'NDE İNCELEMELERDE BULUNARAK YETKİLİLERDEN BİLGİ ALDI. ELAZIĞ VALİSİ ÖMER TORAMAN, Sivrice ilçesinde 1999 yılında faaliyete geçen kayak sporuna elverişli pisti, telesiyej'i, çeşitli imkanlarıyla günübirlikçi ziyaretçilere hizmet veren Hazarbaba Kayak Merkezi'nde inceleme yaptı. Hazar Gölü manzarasıyla Türkiye'nin sayılı kayak merkezleri arasında bulunan Hazarbaba Kayak Merkezi ile ilgili yetkililerden bilgi alan Vali Toraman'a Sivrice Kaymakamı Efecan Şahin, Sivrice Belediye Başkanı Turgay Gündoğan ve İl Özel İdaresi Genel Sekreteri Ali Şiş de eşlik etti. Elazığ Valiliğinden yapılan açıklamada Valimiz Doktor Ömer Toraman, Sivrice Kaymakamı Efecan Şahin, Sivrice Belediye Başkanı Turgay Gündoğan ve İl Özel İdaresi Genel Sekreteri Ali Şiş, Hazarbaba Kayak Merkezi'nde incelemelerde bulunarak yetkililerden bilgi aldı denildi. Öte yandan Elazığ Valisi Ömer Toraman, Sivrice ilçesinde de muhtarlarla bir araya geldi. Vali Toraman, Sivrice Kaymakamı Efecan Şahin, İl Genel Meclis Başkanı İbrahim Şerbet ve kurum müdürleriyle birlikte Sivrice mahalle ve köy muhtarlarıyla bir araya gelerek koordinasyon toplantısı gerçekleştirdi.